You know the sky's the limit. It is time to dream, it is time to dance, and we always will be truly, truly friends, truly, truly friends.
BFF! Gördüğünüz en harika performans.
Kızlar, bugün muhteşem bir gala olacak. Sahte ağlama provamı görmek ister misiniz? <laughs> Bugün çok eğleneceğiz.
Bu arada Miss Collect nerede?
Buradayım.
Ah, iyi değilsiniz. Bence gidip dinlenin.
O zaman galayı iptal mi edeceğiz? Belki Nicoletta sunabilir.
Nicoletta maalesef benden kötü ama galayı iptal edemeyiz. Şov devam etmeli. Geliyorum ha, düzelirim ha, bir dakika.
Ha?
Galaya 2 dakika var. Çok heyecanlıyım.
Miss Collect, sahneye böyle çıkamazsınız. Sunuculuğu birimiz yapsın.
Ne? Nasıl? Kim? Ben olabilirim.
Bence Jenna olsun. İyi bir oyuncu.
Ne? Ben mi?
Ama hiç provası yok. Tabii eğer bir oyuncuysa.
Evet, hadi gelin Miss Collect. Sıcak çay ve kek alalım da dinlenin biraz.
O haklı. Hiç provam yok. Şapşal gibi görüneceğim. Bana gülecekler.
Hadi Jenna, eminim başarırsın.
Bu galayı sunmak gerçekten cesaret ister biliyorsun. Bir şey ters giderse tek sorumlusu sen olursun. Yanlış gösteriyi sunmak, söyleyeceklerini unutmak, gösteri sırasını karıştırmak.
Hadi Jenna, yapabilirsin.
Ama provasız olmaz ki.
Merak etme, başaracaksın.
Big Dreams BFF Yetenek Yarışması.
Miss Collect'i bekliyordunuz biliyorum. Umarım onu aratmam çünkü bu geceki galanın sunucusu ben olacağım.
Evet! Seni seviyoruz. Harikasın.
Jenna mı sunuyor?
Harika.
Çok kalabalık değil mi? Ben olsam çok gerilirdim.
Vay canına, ne kadar çok seyirci var. Evlerinde de birçok kişi izliyordur.
Bizden bahsediyor.
Ah, çok gerginim. Umarım batırmam. Karşınızda gecenin ilk yıldızı... Tatlı pasta şefi Connie.
Evet, işte benim sıram. Geliyorum.
Bu iyi bir başlangıç oldu.
Tatlı pasta şefi Connie. Ah, neden çıkmıyor bu kız? Ah. <laughs> Herkes eğleniyor mu? Siz asıl bir de kaykaycıyı görün.
Şek, Şek. Dur, benim sıram.
Jenna kaykay dedi. Sıra bende.
Tartışmayı bırakın. Kayın ya da uçun. Seyirciler bekliyor.
Hadi bunu yap da görelim.
Görelim mi? Şimdi görürsün. Ne? Bunu beklemiyordun değil mi?
Güzel.
Hepsi bu kadar mı? Bunu izle.
Aman da aman. Çocuk işi. Başım dönüyor. Aa!
Oh.
Aa!
<laughs> İşte aktris gidiyor. Ben daha iyisini yapardım.
İnanılmazdı. Karşınızda dünyanın en göz kamaştırıcı modeli Lady. Bugün yetenekli Elodie tarafından tasarlanan şık çantasıyla aramızda.
Aa, başardım, başardım. Aa! Sonunda geldim.
Ha?
Çantam, çantam, çantam.
Gala kaosa dönüştü.
Bu bir felaket, gidiyorlar. Ne yapacağım, ne yapacağım? Ay. Şimdi reklam arası. Hemen döneceğiz.
Daha kötü olamazdı.
Kurtarmak için bir mucize gerek.
Mucize de yetmez.
Aa, bu bir felaketti. Bir daha asla sahneye çıkmak istemiyorum.
Galayı kurtarmak için sunuculuğu devralmam gerek. Daha iyisini yapabilirim.
Durun, bir fikrim var.
Sky, ne yapacaksın?
Göreceksin.
Ve tekrar BFF Big Dreams'teyiz.
Jenna, Jenna, beni anons et.
Aa, her neyse, daha kötüsü olamaz. Gecenin son gösterisine hazır mısınız? Ben Sky, şey prensi.
Ne yapıyor bu?
Bakamayacağım, görmek istemiyorum.
Aa, bunu seyredemeyeceğim.
Şimdi bittim işte.
Hey, şuna bakın.
Miss Collect bakın.
Ah!
Ha?
Nila? Nila!
Gördün mü? Şuna bak. Harika.
Bu bir Pegasus mu? Ben hayal mi görüyorum?
Ben de görüyorum. Muhtemelen ateşim çıkıyor.
Vay, evet. Ve Sky'ın muhteşem performansıyla kapatıyoruz. Sonraki galada görüşürüz.
Gala çok başarılıydı.
Gala çok başarılıydı.
Neyla, seni görmek harika. Çok büyümüşsün.
Bana bakma, ormanda tanıştık ve birbirimize bağlandık.
Tebrik ederim Sky. Bu yeteneğinden hiç haberimiz yoktu.
Söylemediğim için üzgünüm ama onu korumak için saraya götürdüm.
Sorun değil. Onu galaya getirip beni beladan kurtardın. <laughs> Rim, Nila'yı hatırladın mı? Bence çok iyi anlaşacaksınız.